Herkese Tatlı Sanatı mutfağımdan merhabalar sevgili takipçilerim. Bugün özel günleriniz için, sevdikleriniz için yapabileceğiniz çok lezzetli yaş pasta tarifim var. Ben de eşimin doğum günü için yaptığım bu pastayı sizler için tarifini paylaşmak istiyorum. Yumuşacık pandispanyasıyla, muhteşem kremasıyla sizler de çok beğeneceğinize eminim. Dışarıdan almak yerine evde el emeğiyle yapmış olduğunuz ev yapımı pastalar bence daha çok lezzetli oluyor. Sizler de bu tarifi mutlaka deneyin. Öyleyse hemen beklemeden tarifime geçelim. Öncelikle sekiz yumurtamızın beyazını ve sarısını ayıralım. En önemli püf noktası yumurta beyazı ve yumurta sarıları koyacağınız kap asla ıslak olmamalı. Sarısıyla akı hiçbir şekilde birbirine karışmamasıdır sevgili takipçilerim. Yumurta beyazımızın ve yumurta sarımızın içerisine şekeri eşit miktarda döküp iyice köpük köpük olana dek çırpalım. bir buçuk su bardağı şeker kullandım. Yaklaşık bir beş on dakika kadar çırpalım. Kıvamı bu şekilde olduktan sonra yumurta akımızı bir kenara alabiliriz. Ayrı bir kaptaki yumurta sarımızı da yaklaşık beş on dakika kadar çırpalım. Yumurta sarısının gördüğünüz gibi bu şekilde rengi açılana kadar çırpmaya devam ediyoruz. Yarım çay bardağı sıvı yağımızı ve yarım çay bardağı sıcak suyumuzu yumurta sarısı çırptığımız kabımıza ekliyoruz. Yine köpük köpük olana kadar çırpmaya devam ediyoruz. Bu arada un, nişasta, kabartma tozu, kakao ve vanilyamızı bir kaba alarak eliyoruz. Bir çay bardağı mısır nişastamızı ekleyelim. Bir buçuk su bardağı unumuzu ekleyelim. Bir paket vanilyamızı ve bir paket hamur kabartma tozumuzu ekleyip elemeye devam edelim. üç yemek kaşığı kakaomuzu ekleyip eleyelim. Yumurta sarısının kabına ilave edip karıştıralım.
Karışımımızı yumurta akımızın içerisine ekleyip alttan yukarı doğru yavaşça spatula yardımıyla havasını söndürmeden karıştıralım. Yağlı kağıt serili fırın tepsimizin üzerine pandispanya harcımızı döküp eşit miktarda her tarafına gelecek şekilde spatula yardımıyla yayalım. Pastamızın kremasını yapmaya başlayabiliriz. Ben iki farklı krema yaptım. Biri sade pasta kreması, diğeri de kakaolu pasta kreması. Kakaolu pasta kremasını pastamın içinde kullanacağım. Sade kremayı ise dış süslemesi ve dış kaplamasında kullanacağım. Ee, bu sefer benim çok vaktim olmadığı için hazır pasta kreması kullandım. Ama kanalımda ev yapımı olarak yaptığım pasta kreması tariflerimde yer almaktadır. üç su bardağı sütün içerisine iki paket sade pasta kremasını dökelim. beş dakika kadar çırpalım. Başka bir kabımızda bir buçuk su bardağı sütümüzü ekleyip içerisine bir paket kakaolu pasta kremasını ekleyelim. Ve yaklaşık beş dakika kadar çırpalım. Fırından çıkardığımız pandispanyamızı soğuduktan sonra yuvarlak ayarlanabilir kalıpla kekimizin üzerinde yuvarlak şeklini verelim. Pandispanyamızın birini alt katta, birini en üst katta kullanacağım. Orta katta ise bu kenarlarda kalan parçaları yarım daire şeklinde kesip ara katında yapacağım. Yani toplam üç katlı pastamız olacak. Pandispanyamız yumuşacık ve muhteşem oldu. Şimdi pandispanyalarımızı servis tabağımıza alalım. Kelepçeli kalıbımızın içerisinde yapmaya başlayabiliriz. Buzdolabında bir gece öncesinde beklettiğimiz için kelepçeli kalıp pastamıza daha sıkıca bir şekil verecektir. Servis tabağımıza ilk katını alalım. Üzerinde çatal yardımıyla delikler oluşturalım. Pandispanyamızı ıslatmak için üç dört yemek kaşığı süt ekleyelim. Hazırladığımız pasta kremamızı pandispanyamızın her tarafına gelecek şekilde sürelim. Dilimlediğimiz muzlarımızı pasta kremamızın üzerine ekleyelim.
Antep fıstıklı çikolatalarımızı muzlarımızın üzerine ekleyelim. İri parçalar halinde kestiğimiz sütlü çikolatalarımızı da ekleyelim. Pandispanyamızın kenar kısımlarında kalan parçalardan yarım daireler oluşturmuştum. Bunları ikinci katımız olarak değerlendirdim. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Aynı işlemleri bu katımızda da yapıyoruz. Pandispanyamızı sütle ıslattıktan sonra pasta kremamızı sürdük. Üzerine muzlarımızı ekledik. Çikolata parçalarımızı ilave ettik ve tekrardan Antep fıstıklı çikolatalarımızı ekleyip ikinci katımızı da tamamladık. Üzerine son katımızı, üçüncü katımızı, pandispanyamızı ekliyoruz. Bu şekilde üzerine streç filmleyip buzdolabında bir gece bekletelim. Pandispanyanız daha güzel kıvamda olacaktır. Ben bir gece buzdolabında beklettikten sonra kalıbından çıkardım. Dış kaplamasını şimdi süslemeye başlayabiliriz. Sade olan pasta kremamızı pandispanyamızın her tarafına gelecek şekilde sıkalım. Bir spatula yardımıyla pasta kremamızı pandispanyamızın her tarafına gelecek şekilde sürelim. Üzeri için hazır çikolata sos kullandım. İsterseniz benmari usulü erittiğiniz çikolatalarınızı da bunu yapabilirsiniz. Pasta kremamızı sıkma torbasına alıp gördüğünüz gibi bu şekilde şekiller verelim. İsterseniz sıkma torbamızın ucuna duy takıp şekilli olarak da süsleyebilirsiniz. Tamamen zevke ve isteğe bağlı sevgili takipçilerim. Süsleme işlemimiz tamamlandıktan sonra alt kısımlarını da pastamızın kenarlarına aynı şekli yapalım. Pastamın üzerini renkli makaronlarla süsledim. Tamamen isteğe ve zevke bağlı olan süsleme kısmını sizler dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Pastamızı dilimleyip servise geçebiliriz. Hem hafif hem çok lezzetli bir pasta oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim sevgili takipçilerim. Bana hak vereceksiniz ve çok beğeneceksiniz. Yakından da iç dokusuna hemen bakalım.
Muhteşem gerçekten. Her diliminde damağınızda çok güzel tat bırakacak bir pasta. Sizler de mutlaka deneyin sevgili takipçilerim. Yepyeni tariflerimde tekrardan görüşmek üzere. YouTube kanalıma abone olmayı, beni desteklemek için videolarımı beğenmeyi unutmayınız. Hoşça kalın.